Merhaba sevgili arkadaşlar, Lydia Astroloji ben Emriye. Kanalıma hoş geldiniz sevgili yengeç burçları ve yengeç burcunu dinlemek isteyenler ve yükseleni özellikle yengeç olanlar ve işte yengeç burcunu dinlemek isteyenler, konuşamadım. <laughs> Evet arkadaşlar, bakalım Kasım ayında sizleri neler bekliyor, Ekim size neler yaptı. Öncelikle Satürn etkili bir yeni ay ve dolunay yaşayacağız arkadaşlar. Yani birazcık köklü değişimler, dönüşümler, bitirişler yaşayacağız. Siz bu bitirişleri hangi konular üzerinden alacaksınız? Hangi konularda dönüşeceksiniz? Bu detaylara gireceğiz. Ama öncesinde tabii ki burç değiştiren hızlı gezegenlerimiz var. Bazı gezegenler daha uzun sürede burç değiştiriyor. Bazıları daha kısa sürede değiştiriyor. Venüs Başak Burcu'ndaydı. Sizin 3. evinizdeydi, iletişim evinizdeydi. Birazcık iletişim konularında size sivri dillilik verdiği, böyle bazı şeyleri böyle söylerken, belki böyle ifade ederken kaş yapayım derken göz çıkardınız. Birazcık böyle parasal konularda harcamalarınızın çok nereye gittiğini anlayamadığınız bir dönemden geçtiniz. Artık teraziye yöneticisine geçiyor. 4. evinize, birazcık işte evinize döneceksiniz. Yuvanıza köklenme, daha böyle kalıcı, daha köklü şeyler içerisinde, meşguliyetler içerisinde bulunacaksınız. Belki evinize bir tık para harcamak isteyeceksiniz. Ve ilişkinizde köklenmek isteyeceksiniz. İlişkinizde daha aile olgusu aradığınız bir dönem olacak. Bu dönem Venüs terazide daha romantik bir dönem diyebilirim arkadaşlar. Belki de o Başak'ta kırdığınız potları terazideyken düzeltirsiniz. 10 Kasım'da da Merkür Akrep'ten sivri dilli, yani Venüs Başak'taydı, düşünceleriniz sivriydi aşk konusunda. Akrep'te de böyle dan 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 söylediniz yani Merkür de Akrep'teyken. Şimdi o da Akrep'ten Yay burcunu geçiyor. Burada daha eğlenceli laf sokuyor. <laughs> Yani gene laf sokuyor. Yay burcu daha fenadır arkadaşlar. Hani düşünmeden direkt pat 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 söyler. Ama böyle hani akıllıca söyler. Böyle düşünülmüş şeyleri aslında hazır cevaplılık verir. Yay burcu da zaten sizin 7. evinizde, yani ilişkiler konusunda böyle hazır cevap olacağınız, ah bunu eve döndüğünüzde ya da işte bir tartışma bittiğinde ah şunu keşke söyleseydim demeyeceksiniz. Her şeyi söylemiş bulunursunuz. Yani yaşanan her bir şeyde böyle bir etki verecek. Günlük rutinlerinizde olan şeyler aslında görece buralarda da oluyor. Bir nebze. Bir yeni ay yaşayacağız arkadaşlar. Bu yeni ay siz 5. evinizden alacaksınız. Flört evinizden, aşk evinizden alacaksınız. Eğlence evinizden, yatırımlar evinizden, yatırım yapmak isteyeceğiniz bir taraftan alacaksınız. Akrep Burcu'nda çünkü bu yeni ay Mars etkili yeni ay. Zaten yeni ay Akrep Burcu'nda gerçekleşiyor ve Akrep Burcu'nun yöneticisi Mars. Zaten Mars yeni aya kavuşum yaparken bir de yönetici olarak da burada bir de Satürn etkili bir, çünkü Oğlak Burcu'nda Satürn de etkili bir yeni ay. Yani bir şeyleri artık olgunlaştırmanız gerekecek. Yani aşk ilişkileriniz, flörtleriniz artık bir üst aşamada olmasını isteyeceksiniz. Dönüşmesini partneriniz de isteyebilir ama daha çok siz isteyeceksiniz. Böyle mi değil mi diye bunları sorgulayacağınız, karşı tarafın niyetini sorgulayacağınız bir yerde olacaksınız. Bir tık onu böyle deneyebilirsiniz. Güven sınaması, güven, karşı tarafa karşı olan güveninizi sorguladığınız, onun da sizde bıraktığı intibaları, ya şurada ne olmuştu, burada ne olmuştu, birazcık böyle geçmişi de bir check ettiğiniz bir yerde olacaksınız. Yani flörtler bir anda ciddi ilişkiye dönebilir ya da dönmek isteyebilir ya da işte bu süreçte ciddi diye başladığınız ilişkilerin aslında flört olduğunu falan fark edebilirsiniz. Yani bir karşı partnerin böyle birazcık hayatının çapkınlık, mapkınlık böyle şeyler gündemde olabilir arkadaşlar, benden söylemesi. Ve burada zaten ilişkiler evinizde de yeni ayın ASC'si bulunuyor ve Plüto var. Bak ilişkiler dönüşmek zorunda, bitmek zorunda. İşte böyle şey olmayacak. Sürüncemede gidiyor. Aa evet flört. Aa bir konuşuyoruz bir konuşmuyoruz. İşte 5 ay konuşuyor. 5 ayda çok uzunmuş da neyse. Bir hafta konuşuyoruz, bir ay konuşmuyoruz. İşte 2 hafta konuşuyoruz, şöyle konuşuyoruz. Sabah günaydın, akşam iyi geceler. Günlük işte aynı yerde olsak bile görüşmüyoruz. Bla bla bla. Böyle şeyleri artık dönüştürmeniz gerekecek. Yani burada bu ilişkideki varlığınızı bir dönüştürmeniz gerekecek. Ya bu ilişki nereye gidiyor? Hani bitmesi gerekiyorsa bitecek. Ve burada istekleriniz daha ciddiye yönelik, daha ciddi yaşanması gerektiğine yönelik istekleriniz oluşacak. Bu istekleriniz karşılanmıyorsa da partneri bırakabilirsiniz arkadaşlar. Yatırımlar konusunda da doğru yatırımlar yapıyor muyum diye artık hani böyle güvendiğiniz bu yatırım kanallarından belki çıkabilirsiniz. Eskiden yapmış olduğunuz yanlış yatırımları da bir tık böyle gözden geçirebilirsiniz. Yani bunları da böyle bir check edebilirsiniz. Ve böyle burada da bırakmanız gereken ne varsa bunları analiz edeceğiniz bir süreçtesiniz. Şimdi burada Plüto etkili bir yeni ay yaşıyoruz. Tamam, dolunaylar bırakma dönemleri, yeni aylar değil ama Plüto sizde burada bırakmayı itecek. Bazı şeyleri bitirmeye itecek. Özellikle ilişkiyle alakalı, ilişkinizle alakalı. 7. eviniz Oğlak. Ama işte burada birazcık sabredip, Mars'ın Akrep'te olmasını sabredip burada analiz etmeniz gerekiyor. Neyi bırakmanız gerekiyor? Kendinizde mi bir şeyleri bırakmanız gerekiyor? Partnerinizde mi? Sorun nerede? Bunları çözmeniz için, analiz etmeniz için güzel bir süreç. Ama ilişkiler paradan ziyade ilişkilerin ön planda olacağı, ilişkileri ışık tutacak bir yeni ay. Çünkü bu ilişkiler sizi çok meşgul etti. Bu meşguliyetleriniz, yanlış anlaşıldınız, belki kendinizi yanlış ifade ettiniz. Çok iyi etkileyemedi arkadaşlar. Naif olan siz bir anda böyle tırnaklarınızı çıkara çıkara bazı şeyleri yaptınız muhtemelen. Merkür de çünkü Akrep'te. İneleye ineleye diyeyim. Yani böyle batıra batıra laflarınızı gittiniz arkadaşlar. Bunları belki düzeltmek isteyeceksiniz ya da işte karşı tarafa böyle bir etki alıyorsanız karşı tarafa bunları Bir şeyleri artık dönüştürmeniz gerekiyor kendinizde veya karşı tarafta. Taşınma vesaire gündemleriniz olabilir. Bulunduğunuz yerden uzaklaşmak isteyebilirsiniz. Böyle bir istek de uyanabilir bu konularla alakalı. Bu bir taraftan sorunlardan kaçma eğiliminde olmanıza da sebep olabilir. O yüzden Dolunay'a kadar bu süreci iyi değerlendirmeniz lazım. Çünkü Dolunay'dan önce Mars Akrep Burcu'ndan Yay Burcu'na geçecek. Yay Burcu'nda ne yapacağı hiç belli olmaz arkadaşlar. <laughs> Bazı şeyler sadece bir şeyi etkilemiş olmayacak. Yani bu iş hayatınızı da etkiler, aşk hayatınızı da etkiler. Kaş yapayım derken göz çıkartabilir. O yüzden dikkat etmeniz lazım sevgili yengeçler burcunda, pardon ikizler burcunda gerçekleşecek olan bu dolunayı, delinay. Evet delinay, çünkü neden 12. evinizden alıyorsunuz arkadaşlar? Wow diyorum ya. Hani böyle işin iç yüzünü çok güzel göreceksiniz. O bilinçaltınızı çok güzel aydınlatacak bu dolunay. Duygusallığınızı, duygularınızı çok güzel aydınlatacak. Burada göremediğiniz yerleri göreceksiniz. Eksik kalan yerleri göreceksiniz. Duygusal anlamda ve bazı noktaları da neyi dönüştürmeniz gerektiğini fark edeceksiniz ki karşısında <sighs> yoruldum galiba. Yani bazı şeyleri olgunlaştırmak zorundayız. Ya bir şeyler sizin önünüze gelecek. Yine almadığınız dersler varsa aldıracak bunları, bu noktalardan etkileyecek. Yani senin bilinçaltına etki eden, seni rahatsız eden, senin günlük rutinlerini bozan, senin sağlığını bozan konuları, şöyle bir dengeni bozan, özellikle akıl sağlığına etki eden, akıl sağlığına kadar etkileyen, seni inzivaya doğru çekmeye çalışan, aslında kendini göstermen gereken yerde hep kabuğuna çekildiğin noktalar neler, bunları göreceksin. Güney ay düğümüyle kavuşumda olan bir Venüs var burada. Venüs ilişkilerini de dönüştürmen gerektiğini, köklenmen gerektiğini, ilişkide köklenme ihtiyacın ön planda olacak ve bu aşkla olması gerektiğini düşüneceksin. Hem mantık hem de aşkın olması gerektiğini düşüneceksin. Birazcık böyle aşk arayışında olduğun, mantığını konuştur, çok fazla konuşturup artık aşk aramalıyım, aşkı bulmalıyım ya da bunun için bir şeyler yapmalıyım, bunun için bir şeyleri dönüştürmeliyim. Çünkü bunu bir köklendirmemiz gerekiyor dediğin, olgunlaştırmamız gerekiyor dediğin bir noktadan bakacaksın ilişkine artık. Ve bu da seni eğer ki alman gereken dersleri almadıysan burada zorlayacaktır. Sana seni kanırta kanırta burada yaptığın hataları bıraktıracaktır. Sana etki eden, sana toksik bir şekilde etki eden etkiler varsa bunları da çevrenden uzaklaştıracaksın bu insanları. Yani birazcık kendini ve kendi isteğin doğrultusunda da ilişkini, senin isteğin doğrultusunda ama ilişkini de şifalandırman gerekecek sevgili Yengeç Burcu arkadaşım. Çünkü bu ay düğümlerine bir de Merkür açılar yapıyor. Güney ay düğümüne Sekstil açı yapıyor. Yani 60 derecelik açı yapıyor. Yani burada birazcık sana Merkür de tatlı dillilik verecek. Yani bir şeyleri dönüştürmek istiyorsun ya. Venüs de terazide orada kavuşacak. Bunları dönüştürmen için, bu köklenmeyi sağlayabilmen için çok güzel bir süreç olacak. Ve burada kötücül etkisi olan Lilith de senin yakın çevrendeki kötülüklerden ya da yakın çevrene karşı göremediğin noktaları da göreceksin. Doğru tarafı bulmanız lazım. Hem kendinizdeki toksik tarafı hem de karşıdaki toksik tarafı. Çevrenizdeki toksiklerden kurtulmanız gerekiyor ilerlemeniz için. Hem ilişkinizde hem kariyerinizde o olmak istediğiniz noktaya gelmek için istemeseniz de şu yakın çevrenizdeki insanları artık bir elemeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü düşünceleriyle sizi çok fazla etkiliyorlar. Bu aynı zamanda 12. ev etkili bir dolunay olduğu için sizin de bilinçaltınızdaki bazı kalıpların da artık yıkılması gerektiğini de söyleyebilirim arkadaşlar. Konularla, insan ilişkileriyle sınanacağınız bir süreçten geçeceksiniz. Ama bir şeyleri dönüştürmek istiyorsanız da çok güzel şeyler gösterecek burada size dolunay ve bırakmanız gerekenleri umarım bırakabilirsiniz. Umarım gördüğünüz şeyleri kabullenebilirsiniz sevgili yengeçler. Benim sizler için videom bu kadardı. Eğer ki videomu beğendiyseniz beğenmeyi, aşağı yorum bırakmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İletişim için Instagram adresim Lydia Astroloji. Danışmanlık için Shophier hesabım var. Onun da linkini bırakacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Video ile alakalı ve bir sonraki video ile alakalı da görüşlerinizi aşağıya belirtirseniz çok mutlu olurum. Yorum yaparsanız yani çok mutlu olurum. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.